Birecik ilçesinde meydana gelen trafik kazasında edinilen bilgilere göre bir motosiklet sürücüsü hafif şekilde yaralandı.
Kaza Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Meydan Mahallesi Fırat Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halinde olan motosiklette otomobil çarpıştı.
Bayağı bir başta bayağı bir fren.
Çarpışmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü yola savruldu. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada motosiklet sürücüsü hafif şekilde yaralandı.
Bayağı bir başta bayağı bir fren.
İhbar üzerine kaza bölgesine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralı motosiklet sürücüsünü ambulansla Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kaza sonucunda araçlarda maddi hasar meydana geldi. Hastanede tedavi altına alınan motosiklet sürücüsünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekiplerinin incelemesinin ardından kazaya karışan araçlar bölgeden kaldırıldı. Trafik normal seyrine döndü. Kazayla ilgili soruşturma ise başlatıldı.